Hocamız maçın basın toplantısına hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle teknik direktörümüz Okan Buruk'la başlayacağız. Ardından futbolcumuz Kaan Ayhan'ın görüşleriyle devam edeceğiz. Evet hocam, maçla ilgili neler söylemek istersiniz?
Evet, tabii geçen sene bir ara vermiştik. Bu sene tekrar Şampiyonlar Ligi'ndeyiz.
Wir haben letztes Jahr eine Pause vorgenommen, jetzt sind wir wieder in der Champions League.
Bunu heyecanlı yaşıyoruz tabii ki. Şampiyonlar Ligi hem benim için hem oyuncularım için hem Galatasaray camiası için, başta da taraftarlarımız için çok büyük bir heyecan.
Wir haben eine große Aufregung. Für meine Spieler und für mich ist es eine besondere Sache. Für unsere Fans, für den ganzen Verein ist es eine besondere Sache, dass wir wieder in der Champions League sind.
Son 3 senenin şampiyonu olarak tabii ki çok önemli bir başarı elde ettik ama taraftarımızın özellikle bizden beklentisi Şampiyonlar Ligi'nde de başarılı olmamız.
Wir sind in den letzten 3 Jahren Meister geworden. Unsere Fans erwarten von uns, dass wir auch international Erfolg haben.
O yüzden en iyi şekilde başlamak istiyoruz.
Wir wollen daher sehr gut anfangen.
Çok iyi bir takıma karşı oynayacağız. Tabii ki hem genç, ligi iyi başlamış ve Avrupa'da son yıllarda önemli işler yapmış bir takıma karşı oynayacağız. Burada tabii ki rakibimizi analiz ettik. Biz de önemli oyunculara sahibiz. Özellikle kadro yapımıza baktığınızda Şampiyonlar Ligi için çok özel oyunculara sahibiz. Rakibimizin de çok özel oyuncuları var. Tabii ki deplasmanda başlamak için zor bir maç ama gerçekten burada oyuncularımla birlikte kazanmak için buradayız. Dediğim gibi rakibimizin de ne kadar kaliteli, ne kadar iyi olduğunu ve yarın ne kadar onların da istediğini çok iyi bir şekilde biliyoruz ama elimizden gelenin en fazlasını yapıp buradan kazanarak dönmek istiyoruz.
Evet Kaan, sen maçla ilgili neler söylemek istersin?
Yani ben de hocam gibi, hocamız gibi, takım arkadaşlarım gibi 2 sene sonra Şampiyonlar Ligi'ne geri dönüp ve yarınki atmosferi de biraz öngörerek hepimiz çok mutluyuz, heyecanlıyız. Ama tabii hocamızın da dediği gibi iki tane çok yani büyük kaliteye sahip olan takımlar yarın karşı karşıya gelecek. O yüzden hedeflerimiz de var Şampiyonlar Ligi'nde. Onları da ulaşabilmek için yarın inşallah galibiyetle İstanbul'a dönebiliriz ve başarılı bir Şampiyonlar Ligi sezonu geçiririz.
Evet, sorularınızla devam edebiliriz. Çiğdem Hanım, buyurun.
TV Spor Çiğdem Günal. Öncelikle başarılar diliyorum hocam. En merak edilen soruyla başlayacağım. Osimhen'i kamp kadrosuna dahil etmemeniz ister istemez sakatlığının biraz daha ciddi olabilme ihtimalini düşündürüyor. Bugün onu oynatmamanız gruptaki diğer maçları riske etmeme istemenizden mi ve Liverpool maçında olacak mı?
Şöyle, tabii ki milli takımda sakatlandı biliyorsunuz.
Döndü bir an önce. Lig maçında oynatamadık. Bu maça en azından yetiştirme umudumuz vardı aslında. Yani burada da şu önemliydi aslında. O ağrıyla oynayabilecek mi, onu tolere edebilecek mi? Daha önce de açıklamıştım. Ama son iki günkü antrenmanlar denedi ama kendisinden gelen geri bildirim şu anda oynayabilecek düzeyde olmadığı ve bu tabii ki sağlık ekibimizle bunu konuştuk. Oyuncularımızın sağlığı bizim için çok önemli, çok değerli ve gerçekten her oyuncum oynayabilme şansı olduğu her maçta her şeyi ne olursa olsun göze alıp oynarlar ve Osimhen de bu karakterde bir oyuncu ama ağrılı bir şekilde %100'ünü veremediği bir şekilde de oynamasının tabii ki ne ona ne bize faydası olacağı için ondan gelen geri bildirimle özellikle onu kadroya almadık ama tabii ki çok önemli oyuncularımız var. Yine hücum hattında çok önemli oyunculara sahibiz. Onlarla birlikte yarın en iyisini yapmaya çalışacağız.
Başka sorusu olan Burhan Can Bey.
Burhan Can Terzi, Ekol Spor. Hocam, Frankfurt'a karşı futbolculuğunuz döneminizde kazanmıştınız. Şimdi yine bir Frankfurt karşılaşması. Öncelikle bu ne hissettiriyor size? Bir de Kaan'a şunu soracağım. Kaan hemen hemen Avrupa'nın en önemli liglerinde oynadı. Bundesliga, İtalya, milli takım bazında da önemli turnuvalara katıldı ve Galatasaray'da da her sezonda vardı Okan Hoca döneminde. Bu sezon takımın farkı diğer önceki sezonlara göre ne? Şampiyonlar Ligi seviyesinde ne öngörüyor?
Bugün aslında Frankfurt'un Instagram hesabına bakarken onu da görmüştüm. 92-93 sezonundaki maçı koymuşlardı. İlk maç Frankfurt'ta 0-0 bitmişti ve çok iyi oynamıştım. İyi maçlarımdan biri. Hatta A takımdaki ilk senem ve 3. Avrupa Kupası maçımdı o kariyerimdeki. İstanbul'da da 1-0 kazanarak elemiştik. Benim için güzel bir hatıra. Bizim takımımız da çok iyiydi. Frankfurt takımı da çok önemli oyuncular vardı. Burada tekrar Frankfurt'ta olmak, tekrar Frankfurt'a teknik direktör olarak karşısına çıkmak benim için tabii ki çok heyecan verici ve amacım tabii ki o zaman turu geçen takım olmuştuk. Bu sefer de inşallah kazanan takım oluruz.
Emrah Bey. Pardon.
Kaan'ın sorusu var. Bu sene
Takımın geçen seneye göre ki farkı herhalde. Yani tabii ki aslında alışık olduğumuz küçük detaylarda fark oluyor ama dediğim gibi her sezon olan şeyler, özellikle yeni transferlerle, yeni isimlerle birlikte ve sezonun başında olduğumuzu da gözden geçirirsek tabii bazı şeyler daha, yani hiçbir takım veyahut da her takım için bu geçerli, daha tam oturmuş olmuyor sezon başında ama yani aslında ana kadroya baktığımızda, ilk 11'lere baktığımızda bu 3-4 senelik süreçte hep bir yani arkadaşlar arasında, isimler arasında hep böyle bir güzel bir gruplaşma olmuştur. Yani takım olarak dediğim gibi iyi anlaşıyoruz. Gelen oyuncular da adaptasyonu gayet iyi geçiriyor. O yüzden alışık olduğumuz bir senaryo. İyi de şimdiye kadar iyi de yönettiğimizi düşünüyoruz. Tabii şimdi yarın en üst seviyede bunu ölçme şansımız olacak ama ben yani şu anki durumdan çok memnunum.
Evet, Emrah Bey.
Emrah Oktay, Anadolu Ajansı. Sorum Kaan'a. Kaan, Almanya Türk takımları için aslında taraftar olarak ev sahibi hüviyetinde olan bir yer. Frankfurt Kulübü de Türklerin bu maça gelmemesi için birçok önlem aldı ama sen burayı da çok iyi biliyorsun. Yarınki atmosfer nasıl olacak sence burada?
Yani benim hatırladığım Münih maçı var. Orada da engellemeye çalışmışlardı ama pek başaramamışlardı açıkçası. Ama tabii ki yarın belki biraz daha çok yani Frankfurt taraftarı biraz buna daha çok önem verecek ama yani sadece statta değil, bizi televizyon karşısında da yani o kadar Galatasaray taraftarın bizi destekleyeceğini biliyoruz. Bu sorumluluğun da farkındayız. O yüzden sadece stat'taki kendi tarafımızın yarattığı atmosfer değil. Ben burada yarım senelik süreçte de yani Frankfurt taraftarının da yarattığı o atmosferi bence Şampiyonlar Ligi'ne yakışan bir atmosfer. O yüzden dediğim gibi sadece kendimize tabii ki odaklanıyoruz ama taraftarın yardımıyla, desteğiyle birlikte yarın 3 puan almayı planlıyoruz.
Evet. Alman basından bir soru var sanırım. O soruyu alabilirsek. Yes please.
Deutsche Medien.
Eine Frage an Kaan Ayhan. Du hast eben gesagt, du hast hier ein halbes Jahr gespielt, zwei Spiele gemacht für die Eintracht. Wie sehr freust du dich jetzt zurückzukehren? Und wie hast du auch die Entwicklung der Eintracht verfolgt in den letzten Jahren?
Gelişimini nasıl takip ettin son yıllarda?
Kaan, Türkçe cevap verebilsen iyi olur. Sadece iki yabancıda kulaklık var da.
Tamam. Ya tabii öncelikle uzun süre sonra yine Frankfurt'ta olmaktan yani mutluluk duyuyorum.
Es ist sehr, sehr schön nach langer Zeit.
Yani 10 sene neredeyse aradan geçip ve bazı şeyleri unutmuştum ama şimdi buraya geldikçe böyle tazelendi. O yüzden bazı böyle hatıralar da Yani tazelenmiş oldu. Ama tabii o zamanlar da demiştim aslında, Almanya sürecimde de demiştim. Frankfurt burada oynadığım, burada geçirdiğim sezondan sonra bayağı bir büyük bir değişim içindeydi. Yani en azından Avrupa Ligi, Şampiyonlar Ligi gibi turnuvalara katıldı ve yani o zamanla belki çok kıyaslanmayacak bir Frankfurt takımı. Belki de yönetimi de öyledir, bilmiyorum ama yani şey olarak, stat olarak tabii her şey aynı ama tabii biliyoruz atmosfer olarak belki daha pozitif bir atmosfer bekleyecek bizi yarın. Öyle yani.
Ferhat Bey. First line please.
Ferhat Kızıltaş. Bugün Frankfurt Teknik Direktörü Dino Toppmöller bir açıklama yaptı. Galatasaray'ın toplu oynamasını engellememiz gerekiyor demişti. Galatasaray son 3 maçta ortalama %65 toplu oynadı. Frankfurt da topa sahip olan bir takım aslında. Orta saha kurgusunu bunun üzerinde düşündüğünüzde daha çok topa hakim olmak isteyen bir kurgu mu olacak, yoksa Lemina tercihiyle beraber daha çok pres gücünden mi yararlanmayı düşünüyorsunuz? Teşekkürler.
Şöyle aslında iki takımı da karşılaştırdığımızda birbirine benzeyen çok fazla şey var. Hem top bizdeyken veya Frankfurt'tayken ve top rakipteyken iki takım da yine agresif olan, önde baskıya giden, dediğim gibi topa sahip olan, geriden oyun kuran ve özellikle tabii ki oyuncu kalitesiyle hücumda etkili iki tane takım karşı karşıya gelecek. O yüzden iki takımın oyununu, oyun kalitesini, dizilişlerini çok benzetiyorum. Burada rakibimizin özellikle topa sahipken biraz daha 4+1 kalıp Çayıbi ve Can'ı biraz daha hücumun yanına sokup, yani beşli bir blokla önde hücum etmeyi seven, tabii ki burada bek destekleri de var. Özellikle şu anda gözüken sol bekleriyle bu desteği yapacaklar. Ve top bize geçtiğinde de tabii geri kazanmaya çalışacaklar. Biz de aynı oyunu aşağı yukarı oynuyoruz. O yüzden iki takım da birbirine çok fazla topu bırakacağını düşünmüyorum. Topu vereceğini düşünmüyorum. O yüzden birbirine yakın topa sahip olma yüzdelerinin olduğu bir oyun ortaya çıkacak. Burada da tabii ki bireysel kaliteler sonucu daha çok belirleyecek.
Özgür Bey.
Hocam başarılar. Öncelikle Kaan Ayhan'a da yine başarılar dileyim. Bugün yine Dino Toppmöller'in basın toplantısını öğlen dinlediğimiz zaman Galatasaray'ın kadro kalitesinden ve gücünden bahsetti. Alman medyası da katılan açıklamalarda bulundu.
Bu maçın favorisini Galatasaray gördüklerini hissettim açıkçası. Sizce bu maçın bir favorisi var mı? Varsa bu siz misiniz? Bir de eğer sakıncası yoksa Osimhen'in yerine forvette kime yer vereceksiniz? Bizimle paylaşır mısınız? Icardi veya Barış Alper.
Şöyle tabii ki başlayayım. Özellikle iki takıma da baktığımızda kadro yapısı olarak iki takım da dediğim gibi çok önemli oyunculara, güçlü oyunculara sahip. Bir takım biraz daha tecrübeli, bir takım biraz daha genç. Bunun artıları ve eksileri iki takım için de olacaktır. Ama hem kadro değeri olarak hem baktığımızda maçın genel değerlerine baktığımızda Frankfurt ev sahibi olduğu için belki bu anlamda favori gösteriliyor ama dediğim gibi iki takımın da tecrübesi ve oyun kalitesi ve çok hızlı bir şekilde skoru değiştirebilme yeteneği ve bunu tutabilme yeteneği maç içerisinde doğru bir şekilde iki takımın da oynadığında bence en doğru değerlendirmemiz, yani sahada iyi oynayan, daha iyisini yapan takımın favori olacağı. O yüzden bu tür maçlarda ben özellikle Şampiyonlar Ligi kalitesinde ve böyle bir deplasmanda iki takımın da favori olduğunu düşünmüyorum. Sahada kim daha iyisini yaparsa onun favori olacağını düşünüyorum. Kadromuzla ilgili de yarın tam net kararımızı vereceğiz. Teşekkür ederim.
Safa Bey.
Safa Kaan Öztürk, yarın için başarılar diliyorum. Hocam şunu sormak istiyorum. Aslında önceki iki sezonda hem Şampiyonlar Ligi'nde hem UEFA Avrupa Ligi'nde çok iyi maçlar çıkardınız. Belki de Galatasaray'ın en iyi maçları Avrupa arenasında oynadığı maçlar oldu. Ama küçük detayların burada sonucu belirlediğini ve istenilen noktaya gelinemediğini görüyoruz. Bu sene buradan çıkarılacak en büyük ders veya ortaya konulmuş bu konuda bir hedef var mı? Galatasaray taraftarları hedef olarak neyi koyabilir Avrupa'da bu sezon? Teşekkür ederim.
Evet. Birincisi tabii beklentiyi söyledim. Hem bizim hem bizden olan beklenti bu sene 3 sene üst üste şampiyon olmuş. Belki ilk 5 haftayı da galibiyetle kapatmış bir takımdan çok fazla, yani insanlar orayla ilgilenmiyor ama Şampiyonlar Ligi'ndeki oynayacağımız maçları büyük bir merakla bekliyorlar. Yani herkesten duyduğumuz tabii ki Şampiyonlar Ligi'nde ne yapacağız? Bu heyecan var. Yani bizde de var, taraftarımızda da var. O yüzden bu beklenti bu sene daha fazla. Bu beklentiyi karşılayacak bence çok da iyi bir kadro kurduğumuzu düşünüyorum. Önemli bir kadro kurduk. Gerçekten Şampiyonlar Ligi'nde rakiplerimizle yarışabilecek, yani buradaki takımlarla yarışabilecek önemli de bir kadro kurduk ve bu kadronun da her şey iyi gittiğinde ben çok iddialı olduğunda düşünüyorum. Bundan önceki senelerde yaşadığımız şanssızlıklar oldu, iyi oynadığımız maçlar oldu. Kazandığımız, kaybettiğimiz veya dediğiniz gibi elendiğimiz maçlar oldu ama tabii ki futbolun içerisinde hepsi var. Yani burada Bir takımın kupa kazanması, bu en büyük örneği herhalde Paris Saint-Germain. Çok uzun süre çok büyük yatırımlar yaptı ama belki en beklenmedik sezonda en genç kadrosuyla, belki en isimsiz kadrosuyla Şampiyonlar Ligi'ni kazandı. O yüzden yani Avrupa, ben kendi dönemimi de hatırlatmak istiyorum. Yani işte 2000 şampiyonluğuna gelene kadar tabii ki orada 3 sene, 4. seneye gelene kadar belki Avrupa UEFA Kupası'nı kazandığımız sene Şampiyonlar Ligi grup aşamasından gelmiştik. Orada da son iki maçtan dönüp UEFA'ya katılmıştık. O yüzden yani tabii ki önemli başarılar önemli ama bunları doğru adımlarla gerçekten geliştirerek atmak önemli. Bundan önceki 3 senede bunu yaptık. İlk sene Avrupa yoktu biliyorsunuz. Son 2 sene Avrupa'daydık ama bu sene Şampiyonlar Ligi ile birlikte gerçekten çok daha iyisini yapabileceğimizi, çok daha dikkatli olacağımızı ve dediğiniz gibi çok küçük detayların burada maçlar kazandırdığı ve maçları kaybettirebildiği detayların ortaya çıktığı bir yer. O yüzden hepimiz çok hazır olmamız gerekiyor. Oyuncularımdan da aynı şeyi aslında istiyorum. Çok uzun bir maraton bu sene, çok uzun bir yol gideceğiz. Burada her oyuncum önemli, her oyuncum değerli. Hepsini kullanacağız. İşte maç maç değişik kararlar vereceğiz ama hepsinin hazır olması, bunu son maçta da gördük. Yani kulübeden gelen bütün oyuncuların hazır halde maça girmesi maçı değiştirdi. Aynı konsantrasyonu burada da tabii ki oyuncularımdan bekliyorum. Yani başlayan ve devam eden oyuncularımdan aynı konsantrasyonu bekliyorum.
En arkada kameramanın bir sorusu var. Yabancı sanırım hocam.
Danke. Hallo Kaan, schön, dass du mal wieder da bist in Frankfurt, überhaupt in Deutschland.
Merhaba, Kaan, Frankfurt, hoş geldin.
Ich habe eine zweigeteilte Frage an dich. Ihr habt eine Verstärkung bekommen mit Leroy und İlkay.
İki sorum var sana.
Was bedeuten die beiden Spieler für dich?
Leroy ve İlkay'la iki tane önemli
Ihr habt ja alle Gelsenkirchener Vergangenheit, seid dort geboren, wart bei Schalke und so weiter.
İkiniz de Gelsenkirchen geçmişiniz var. Schalke'de futbol
Das ist eine Besonderheit. Was bedeuten sie für dich und vor allem, was bedeuten sie für Galatasaray?
Oyuncular seni ne ifade ediyor ve Galatasaray için ne ifade ediyorlar?
Tolle Neuzugänge, wo sehr viel Erwartung dran geknüpft ist.
Çok büyük beklentiler var bu oyunculara dair.
Und die zweite Frage hier bei der Eintracht spielt Can Uzun, mit dem du, also der ja auch in der Nationalmannschaft jetzt schon zweimal war.
İkinci soru ise Frankfurt'ta milli takımda tanıdığım bir oyuncu.
Wie verfolgst du seine Entwicklung? Er gilt hier als ein Riesentalent, spielt ganz toll bei der Eintracht bisher.
Onun gelişimini nasıl takip ediyorsun? Almanya'da çok büyük beklentiler var. Harika da bir sezon geçiriyor.
Wie verfolgst du seine Entwicklung?
Ona dair düşüncelerin nedir?
Direkt ikinci soruyla başlayayım o zaman. Çünkü Can'la son milli takımda da, milli takım kampında da tabii ki bu maçı konuştuk.
Yani kendisi çok büyük bir yetenek. Daha genç yaşta olmasına rağmen bence bu sene Bundesliga'da gayet başarılı bir başlangıç yaptı. Tabii her oyuncu gibi bunu Can da biliyor. Her zaman da yardımcı olmaya çalışıyorum o konuda. Her oyuncunun gibi Can'ın da tabii ki önünde bir kat edebileceği bir yol var. Ama burada şimdi milli takım olarak bakarsak işe Can'ın inşallah uzun seneler yani bize yararı olacağını düşünüyorum. İnanıyorum. İnşallah yarın kendi takımına çok yani kendisi veyahut da kendi istediği faydayı veremez. Biz onu en iyi şekilde engellemeye çalışacağız. Ama dediğim gibi buradan tabii ki kardeşime başarılar diliyorum. Bu yarınki maçtan sonra da daha çok başarılar diliyorum. Leroy'la İlkay'a gelirsek tabii bizim takımda küçük bir aslında biz Schalke grubu diyoruz ama aslında Gelsenkirchen grubu. Yani bir 3-4 hemşeri olduk diyebiliriz takımda. Bu tabii karaktere de yansıyor. Yani uzun seneler Gelsenkirchen'de yaşamış insanlar ve futbolcular olarak orada eğitim gören oyuncu olarak tabii karakterler aşağı yukarı yani aynı oluyor demeyeyim de şimdi mesela Ahmet'le Leroy'un arasında tabii ki bir fark var <laughs> ama yani mümkün olduğu kadar öbür takım arkadaşlarla birlikte tabii iyi anlaşmaya çalışıyoruz. Onlar da gayet iyi bir, demin de dedim, sadece onlar değil tüm takım arkadaşlarım takımdaki kurallara, takımdaki dinamiğe çok saygı duyuyor ve büyük isimler olduğunu biliyoruz ama yani bu konuda öbür oyuncularımız, yeni oyuncularımız gibi ama geçen seneden kalma oyuncularımız da tabii yani en iyi şekilde bu takıma yardımcı olmaya çalışıyor.
Nevzat Bey.
Nevzat Dindar, Milliyet. Yarın için başarılar hocam. En zorlu fikstüre sahip 2-3 takımdan bir tanesi Galatasaray. Bildiğimiz Okan Buruk sürekli kazanma felsefesi olan ve her maça kazanma psikolojisiyle çıkan bir teknik direktör. Keza oyuncularınız da öyle. Yarınki maç bu anlamda riskleri ne kadar alacağınız bir karşılaşma olacak? Stratejik bir maç mı olacak? Bu maç evet yine kazanmak istiyorsunuz ama bir puanı kayıp olarak görür müsünüz?
Aslında benim oyuncularım tabii ki hep kazanmak istiyoruz. Çok da kazanıyor son 3 senede çok maçta kazandık ama bu aslında Galatasaray'ın genlerinden gelen bir şey. Galatasaray'ın gerçekten hep kazanmayı oynar. Yıllar yılı Galatasaray hep kazandı. En çok şampiyon olan, Avrupa'da kupa kazanan ve Türkiye'nin en başarılı takımı. Bunun sebebi de tabii ki Galatasaray'ın her zaman kazanmayı istemesi.
Biz tabii ki yine kazanmayı isteyeceğiz yarın için. İki takım için de beraberlik olabilecek bir şey. Yani bu tabii ki Avrupa'daki maçlarda beraberlikler de 8 maçlık periyotta takımlar ileriye gittiğinde bu beraberliğin de bazen önemi oluyor. Ama dediğim gibi ana amaç her zaman olduğu gibi maçı kazanmak ama rakibimizi de doğru bir şekilde analiz edip bizim oyuncu yapımıza göre de burada tabii ki oyun stratejimizi de doğru bir şekilde belirleyeceğiz. Bu oyun içi hamleler de aynı şekilde bizim oyunumuza yön verecek ama ana amaç tabii ki kazanmak.
Evet. Başka soru yoksa eğer basın toplantımız sona ermiştir. Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar.